Alaturka farkıyla yine Los Angeles'ta sokak lezzetleri yapan bir Türk işletmecisine geldik. Arkadaşlar burada neler yapıyor bakalım, hep beraber göreceğiz. Ne yapıyorsunuz? Oo, lahmacun orada. Vay. Kral. Bu da gözleme. Bak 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 bak. Sokak lahmacunu Los Angeles'ta, Türkiye'de yiyemezsiniz böyle lahmacun. Vallahi.
Sana var diyor da getirdim buraya.
Ustam memleket neresi?
Diyarbakır abi.
Diyarbakır. Vay, Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar. Süper. Vallahi dokuyor resmen, dokuyor.
Bilmiyor Diyarbakır ortası.
Dokuyor, dokuyor. Çok güzel. Vallahi şiir gibi. Şiir gibi. Furki. Evet, bu da Furkan kardeşimiz. Burada bizi getirdi buralara. Evet, bir de burada sokak tatları da var. Ne Furkan bunlar, anlat.
Kıbrıs tatlısı, revani, bir de şekerpare.
Ne? Bu ne tatlısı?
Kıbrıs tatlısı.
Kıbrıs tatlısı.
Çok güzel.
Vay, bunlar ne?
Sulu yemek.
Göster bakalım. Sulu yemeklerimiz çok güzel.
Saç tava.
Saç tava. Vay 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 vay. Yıkılıyor. Tamam. Diğerlerini de görelim.
Bu da abi mercimek çorbamız.
Mercimek çorbası. Vay, çok güzel.
Eyvallah.
Evet.
Cacığımızla beraber servis ediyoruz. Cacığımız da var.
Çok güzel. Bu ikisi dolu mu?
İşte de bu aynısı.
Tamam, süper.
Aynen. Bu
Sizi tanıyalım. Sizin isminiz ne?
Kerem abi.
Kerim. Afiyet olsun. Vallahi çok güzel. Oldu. Ne buranın ismi ne? Var mı?
Meze.
Meze. Meze. Sahibi siz misiniz?
Vallahi bu kardeşim kendisi, buyurun.
Aha. Eyvallah. O ne güzel. Herkes birbirine atıyor. Ustalar. Baksanıza işte bir usta. Tık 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 dakikada hemen hazırladı. Ya bıçak şundan belli maşallah. Evet.
Olur olur.
Elinize sağlık. Sık sık geliyor musun?
Her daim. Her gün buradayız.
Nasıl, beğeniyor musun yemekleri?
Aboneyiz. Abi Allah Türkiye'yi aratmıyor.
Türkiye'yi aratmıyor diyorsun. 10 üzerinden 10 numara mı?
Vallahi onun üzerinden 10 abi. Diyecek bir şey yok yani abi.
Eyvallah, süper. Vallahi ne güzel ya. İnsan gurur duyuyor böyle. Los Angeles'ta böyle bütün...
Selam abi, hoş geldin.
Evet. Türkler bellemiş zaten burayı. Herkes geliyor gördüğünüz gibi. Çok güzel, böyle sıcak bir ortam var yani.